Kanamam var. Hadi göreyim erkeği. Lan adamın kanaması da yok ya.
Siz yumruklaşıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Enes yukarı tırmansana gel. Anam tabanca çekti.
Yeah, you're scared, bro. Oh, it's two of you. Nice.
Tırmanıyor mu Enes?
Kanka zombi hallediyorum.
Oğlum ne zombiymiş lan. Merdivene tırman yeter lan.
Bir dakika, bir dakika. Ha, cips buldum lan.
Eline balta...
Help! Help!
<laughs> Elinde balta veya bıçak olsun kanka.
Help! Help!
Hey guys.
Hey Help!
Kanka bir yayın açsanıza, merak ettim lan.
What's up?
Alp yayın açsana be.
Kanka dur, yayının sırası değil şu an.
Hey, hey.
Help!
Hey, I'm gonna help you.
My friends.
I'm coming.
Wait, wait. Just don't touch me. Touch me.
Oh. Lan düşüyorum lan.
Lan düştüm.
Bye bye.
Lan Enes çıkma lan.
Öldün mü?
Hayır bayıldım sadece, ayağım kırık.
Hey.
Gitme lan gitme, direkt düşüyorsun, gitme.
Dude, dude, I need some food. Just give me some food.
<laughs> Aşağı in Enes, aşağı in.
I'm gonna leave you alone.
Aşağı in Enes.
Dude, just give me some food.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Yes. But don't. O orospu çocuğu seni.
Ne yaptın Enes?
Dude, you are gross. Üstüme kustu orospu çocuğu.
Ne oluyor bu?
It's disgusting man. <laughs> Üstüme kustu. Okay, okay.
Aşağı in aşağı in.
We are going. We are leaving you.
We are going to.
İyi misin?
Hı?
Wakey, wakey.
Kanka ben başımın çaresine bakarım. Bu şerefsiz inmesin aşağıya.
<laughs> We are waiting for you.
We are waiting for you.
Dude, dude. Come on, come on. You cannot
Yeah, you can go, bro.
You cannot stand
stand in there. In there.
My friends are coming.
Weather is freezing.
Weather is freezing.
Freezing.
Benim baltam nerede lan? Baltam yerde kalmış.
Where are your friends?
Where are your friends?
Kanka arkadaşlar geliyormuş, biz kaçalım mı lan?
Lan, hayır lan. Rol yapıyor ya.
Oğlum sen ayağın mı kırıldı?
Evet kanka, kuleden düştüm oğlum. <laughs>
Balta vereyim mi sana?
Yok balta var kanka. Oğlum adam oyundan çıkıyor Enes.
Evet.
Lan git git git.
Gidiyorum. Rol yapmıyorsa eğer.
Lan rol yapsa bile yetişirsin. Kalktı. Aha fight.
Aha.
Enes.
Lan! Lan!
Enes hayat. Enes.
Bayıldım. <laughs>
Ayağın kırık mı?
Bayıldım kanka. Baygınım şu an.
Rol yapıyormuş <laughs> dedim. Aa, uyanıyorum.
Bak yine Alp galeyana getirdi bizi bak.
Uyanıyorum.
Adam aşağıya iniyor. Uyandın mı?
Hayır, tam uyanamadım. Gözüm <laughs> hafif açık böyle uyanamıyorum. Allah kahretsin. Öldüm. Öldüm.
Adam öldü kanka. Galiba.
Öldü mü?
Galiba. Ben de baygınım. Adam da yerde, ben de baygınım.
Abi biz ne yaptık?
Adamın kanaması var ama. <laughs>
İlk uyanan kazanacak abi.